Dikkat! Uyarı! Bu videoda anlatılanları uygulamanız durumunda cihazınız garanti dışı kalır ya da arızalanır ise tüm sorumluluk size aittir. Kanalım ve kendi adıma hiçbir sorumluluğu kabul etmiyorum. İyi izlemeler. Birde Böyle Düşün kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğeniyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Beğenmiyorsanız dislike butonuna kesinlikle basmayın. Bu aramızda sır kalsın. Birde Böyle Düşün. Şimdi öncelikle cihazımızın rootlu olması lazım. İlk videoya giriyorum. A P P S iki S D yazıyoruz. Arama butonuna basıyoruz. Buna tıklıyoruz. Şimdi biz ücretsiz olanını indirelim ve olaya başlayalım. Bunun için dediğim gibi cihazınızın root yetkisi olması lazım. Eğer root yetkiniz yoksa aşağıda vereceğim, e, linkte root yetkisi verme videosunu izleyerek rootladıktan sonra bu videoya devam edebilirsiniz. Telefonunuza taktığınız S D kartta müzik, M P üç, video, ıvır zıvır varsa bunları depolayın. Çünkü birazdan S D kartımız sıfırlanacak, değiştirilecek, bilginiz olsun. E, bu işlemi yaparken, e, veri kaybına neden olursanız kanalımız sorumlu değildir. Tamamen sizin hatanızdır. Baştan söyleyeyim. A P P iki S D uygulamamızı açtığımızda root yetkisi istiyor gördüğünüz gibi. Allow diyoruz ve root yetkisini veriyoruz. Tabi daha önceden cihazımızı rootladıysak bu uyarıyı alırız. Partition Tool diyor. Buna tıklıyoruz. Bu arada isterseniz yazılımı Türkçeleştirelim bir saniye. Bu biraz önce yaptığım işlem hani bu uyarıyı bir daha gösterme demekti. Şuradan hemen link A P P S'ye tıklıyoruz. Şurada üç noktaya tıklıyoruz. Setting'e geliyoruz. Buradan dilini Türkçe yapıyoruz. Ve yaptık. Geri geliyoruz. Önleme aracına tıklıyoruz. Sizde zaten uyarı çıkmayacaktır. Daha önce bu uygulamayı kullanmadıysanız. Gördüğünüz gibi yedi bin beş yüz seksen megabaytlık bir hafıza kartımız var. Bunu kullanacağız. Eğer sanal RAM ekleyecekseniz şu swap'ı tikine tikleyin. Buraya mesela, e, dört bine kadar yazabilirsiniz. dört bin yazmanıza bence gerek yok. bin yirmi dört yeterli olacaktır. Tabi size kalmış bir şey derken orada bir uyarı çıktı. Ben yanlışlıkla bastım. Neydi göremedim. Geri geldim ekrana. bin yirmi dördü yazdım. Gördüğünüz gibi S D karttan düşüyor. Yani buraya dört bin yazarsanız dört gigabaytınız S D karttan gider. O yüzden gereksiz, bin yirmi dört yeterlidir. Ee, şu ikinci alan ise telefonu sistem hafızası olarak göstereceğiz. Yani tüm uygulamalar o alana yüklenecek. Bunu ayarlamamız için bunu düşürmemiz lazım. Ben bunu dört gigabayt yapayım. dört bin doksan altı, bin yirmi dört çarpı dörtten dört bin doksan altıyı bulduk.
iki bin dört yüz altmış megabaytlık bir sistem hafızamız oluşacak S D kart üzerinde. Bu şuradaki tike bastığınız zaman dosya biçimini seçmemiz lazım. Ee, KitKat ve üzerinde E X T dört, KitKat ve altı sürümlerde E X T ikiyi seçeceğiz. Bizimki KitKat. O yüzden dördü seçtik. Oluştur yazıyorsa oluştur yazıyorsa buna dokunmayın. Formatlama onarma seçiliyse oluşturu seçin. Bu arada şunu sıfırladı. Ben ona basınca bin yirmi dördü tekrar yazıyorum. Swap'ı seçiyorum. Şu anda ayarlarımızı yaptık. Şunu exe dört yapıyoruz. <clears throat> FAT otuz iki oluyor. Exe E X T dört oluyor. Swap oluyor. Tikleri işaretliyoruz ve evet diyoruz. Birinci bölüm dört gigabayt, ikinci bölüm iki nokta kırk gigabayt. Takas bölümü yani RAM kısmı bir gigabayt olsun mu diyor. Evet diyoruz. Telefonumuz birazdan resetlenecek. Şu anda telefon resetlensin mi diyor. Evet abi, tamam abi diyoruz. İddialaşmıyoruz. Şu an cihazımız tekrar açıldı. Gördüğünüz gibi daha zaten kendine bile gelmedi. Direkt açtım size göstermek için. A P P S iki S D'ye tekrar giriyoruz. Uygulamaları S D karta bağlaya tıkladık. Gördüğünüz gibi biraz önceki uyarı tekrar çıktı. E X T dördü zaten seçili. Siz eğer ikiyi seçtiyseniz, yani KitKat ve altı sürüm kullanıyorsanız ve ikiyi seçtiyseniz burada ikiyi seçin. Biz dördü seçtik. Gene dördü seçiyoruz. Ee, burada U S B normal metot diyor. Bu seçili zaten. Bunu seçiyoruz ve sadece tamam tuşuna basıyoruz. İkinci bölüm oluşturuluyor. İkinci bölüm dediği telefona S D kart ekleme. Yani S D kartı sistem menüsüne, sistem hafızasına çevirme olayı. Tamam diyoruz. Başarılı oldu. Şimdi şurada üç nokta var. Buna tıklıyoruz. Burada diyor ki ikinci bölümü yeniden yerleştir. Buna gene tıklıyoruz. Bunu niye yapıyoruz ben de bilmiyorum ama yapın. Zaten tık tık çok kısa bir şey. Kurulum yerini ayarlayın diyor. Hemen ayarlıyoruz. External'ı seçiyoruz. Yani S D kartı seçiyoruz. Tamam diyoruz. Ondan sonra bir daha ayarlara girelim. Şimdi buradan benim yaptıklarımın aynısını yapın. Evet, aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz. Otomatik diyor, uygulamaları diyor, e, S D karta geçirsin mi diyor. Bunu seçebilmeniz için maalesef bu yazılımın ücretsiz olanını kullanmanız lazım. O yüzden biz bunu mecburen seçemiyoruz. Çünkü markete atacak tıklarsam. Uygulamaları otomatik bağla diyor. Bağlıyoruz. A P K bağla, O D E X bağla, Text bağla, lib bağla, veri bağla, O B B bağla, harici veri bağla, bunların hepsini seçiyoruz. Otomatik yumuşak yeniden başlatma dediği olay şu. Bazen S D kartımız ilk açılışta açılamıyor. Ee, sizden yeniden başlatmayı istiyor. Eğer bunu seçerseniz hiç istemiyor. Otomatik yeniden başlatıyor ve düzgün bir şekilde açıyor. Bunu seçin.
İkinci bölüm otomatik oluşturulamazsa oluşturulsun mu seçeneği var. Buna gerek yok. Ee, zaten oluşturulamazsa işte yeniden başlayacak ya, o arada hallediyor. Şu anda başka bir seçeneğimiz kalmadı. Burayı kapatıyoruz. Hafızaları göstereyim. Disk Info'dan. İşte deminki Android Cache Data. Bu data işte telefonun bir nokta sekiz gigabaytlık alanı, bir nokta üçü boş. S D kart üç nokta yedi, telefonun depolama alanı üç nokta altı boş. S D kart dört gigabaytlık kısmı bu biraz önce yedi idi dörde düştü. Çünkü, e, bunun iki kırkını, e, sistem hafızası olarak kullanacağız. Yani şu aşağıda gördüğünüz external S D yazan kısım. E, bir gigabaytını da RAM'e verdik. O burada gözükmedi. Onu da açmayı göstereyim unutmadan. Yeniden A P P S iki S D'ye giriyoruz. Bu çıkan muhtemelen uygulama yüklensin mi gibi bir şey. No diyoruz. Reklam çıktı çünkü. Takas yöneticisine girdiğimizde gördüğünüz gibi bir gigabaytlık kısım şu anda kapalı. Bunu açıyoruz. Şu anda artık açık. Şimdi cihazıma rastgele birkaç tane o-, oyun indirdim. Ee, tamamen rastgele indirdim. Bir manası yok. Ee, birazdan Disk Info'dan göstereceğim. Videoyu dondurmadan önce, yani bir üç beş saniye önce göstermiştim. Oradan değerleri kontrol edebilirsiniz. Telefon hafızasını hiçbir şekilde kullanmadık. Şimdi uygulamayı açtığımızda şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu ücretsiz olduğu için ücretlisini alırsanız o işaretleyemediğimiz yer vardı ayarları yaparken. Onu işaretlersek otomatik olarak yapıyor. Ama biz ücretsizini kullandığımız için mecburen bunu yapmamız lazım. Uygulamaları S D karta bağlaya tıklıyoruz. Şu Huni'den şu kullanıcıyı tikleyin. Ee, sadece kullanıcı tikli olsun. Yani kullanıcı ve güncellendi tıklı olursa hiçbir şey çıkmayabilir. Sadece kullanıcı tıklı olsun. Yani bu sizin yükledikleriniz. Bakın S D kartta kısmen bağlı diyor. Mesela kısmen bağlı olayını şöyle basılı tutuyoruz. Bağla bağı çöz diyoruz. Bu arada iki dakika falan kaldı videonun sonlanmasına, acele ediyorum. Buradan tümünü seç deyip aşağıdan tamam dediğinizde işleniyor. Bu uygulamasına göre işte, e, üç megabayt, beş megabayt, elli altmış megabayt, mesela bunda sekiz nokta altı megabaytlık bir yer kazandık telefon hafızasından. Şimdi gelelim asıl muhabbete. Ee, OK uygulaması bağlandı diyor. S D kart iba-, ibaresi yok. Bunun nedeni şu: her yüklenen önce dahili hafızaya yükleniyor. Ücretsiz olduğu için. Siz buna basılı tutuyorsunuz. S D'ye taşı diyorsunuz. Evet diyorsunuz. Bu otomatik olarak taşıyor. Tabi bu biraz zaman alıyor. Bunun nedeni de adamların size ücretli olan Pro versiyonunu itelemeleri. Şu anda, e, root yetkisi istiyor. Allow diyoruz. Root yetkisini veriyoruz.
Dediğim gibi root, e, cihazınız rootlu değilse bu işlemler yapılamaz. Rootlamanız lazım. E, son bir buçuk iki dakikam kaldı. E, inşallah yetişir. Hatta yetişir diye beklemeyin. Bu taşınırken ben direkt size infoyu göstereyim. Yoksa gösteremeyeceğim. İkinci videoyu çekmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi bir nokta sekizlik bir alanımız vardı telefonda. bir nokta üçü boştu. Hala bir nokta üçü boş. Burası da beş yüz elli bir megabayttı. Muhtemelen hala beş yüz elli bir megabayt. S D kartımız zaten depolama alanıydı. Bakın S D kart, bu bizim yaptığımız S D kart dört yüz yedi megabayt oldu. Yani yüklediğimiz uygulama dört yüz yedi megabaytlık bir alan kaplamış. Bu arada dediğim gibi beş yüz on iki megabaytlık bir RAM eklemişti programı indirdiğimizde otomatik olarak biz bir gigabayt da ayrıyetten S D karttan vermiştik. Gördüğünüz gibi bir buçuk gigabayt yazıyor. Şu an yüz yirmi dokuz megabaytını kullanıyor. Yani bu RAM kullanılabiliyor. Fakat e, Discovery cihazlarda şurada gözüken RAM'e eklenmiyor. Bu telefon nasıl RAM'e? Öteki ise sanal RAM. Mesela oyunlardan Subway'ı açalım. Onu şimdi başlıyoruz. Gördüğünüz gibi oyunu oynatıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ki gördüğünüz gibi neyse yeter bu kadar. Bayağı bildiğin oyun videosu çeke, çekiyormuş gibi olduk. Bu açıldı. Bir de okey'i açalım ee, rastgele. O elimin altına o geldi. Gördüğünüz gibi uygulamalar da açılıyor. Oynayabiliyoruz yani. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu da kapatalım. Ya da dur açık kalsın ki sanal RAM'imizi kullansın. Hadi bir tane daha şöyle rastgele açayım indirdiğim oyunlardan. Ee, gördüğünüz gibi bu da açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi Disk Info'ya geri girelim. Şuradan yenile diyelim. Gördüğünüz gibi yüz yirmi dokuz megabaytlık bir alan yüz yetmiş dokuz megabayt oldu. yüz yetmiş dokuz megabaytlık bir RAM eklendi. E, telefonumuzun RAM'ine destek olarak. Tabi bu RAM tüm dosyaları kapsamıyor. Sadece muhtemelen görselleri alıyor. Yani resim gibi, ses gibi. O yüzden gene ana RAM'imizi kullanıyor. Ama hiç yoktan iyidir. Onun gibi düşünebiliriz. Gördüğünüz gibi telefon hafızası yükseldi. Bu arada her uygulama indirdiğinizde şöyle bir ibare geliyor ya, başarılı yüklendi, başarılı. Bu başarıyla yüklendi ibaresi geliyor ya, ondan sonra ee, işte S D karta bağlandı ibaresi geliyor. Bu bağlandı olayı işte sistem hafızasını kullanmadık. S D karttaki sistem hafızasını kullanıyoruz anlamına geliyor. Bu arada gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane uygulama indirdik. Telefon hafızasını hiçbir şekilde kullanmadık. Değerleri tekrar kontrol edebilirsiniz. Tamamı boş.
Ee, direkt S D kartı kullandık. Hatta normal şeyden de göstereyim. Gördüğünüz gibi burada da değerler aynı. P P iki S D uygulaması telefonunuza RAM ekler. Ee, sistem hafızasını S D kartı sistem hafızasına çevirebilirsiniz. Onun dışında uygulamaların işte sistem uygulamalarını normal, mesela YouTube sistem uygulamasıdır. Normal şartlarda telefondan silemezsiniz. Ama bu uygulama sayesinde bunu kullanıcı uygulaması yapıp silebilirsiniz mesela. Ee, ya da işte telefonun içinde size zorla kakaladıkları uygulamaları da aynı şekilde yapabilirsiniz. Yani ikinci çektiğim videonun yaptığı işlemleri A P P iki S D uygulamasından da yapabilirsiniz. Bu arada sanki A P P iki S D uygulamasının reklamını yapıyormuş gibi oldum. Ee, hiçbir alakam yoktur kendileriyle. Zaten no speak English, elin gavuruyla ne işim olur? <laughs> Bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Beğenmediyseniz dislike butonuna kesinlikle basmıyorsunuz. Abone olmayı unutmayın. Bir de böyle düşün.